Gelmeyeceksin sandım.
Ay, kusura bakma. Çok otobüs bekledim. Gelmek bilmedi bir türlü. O yüzden geç kaldım. Ee? Neymiş bakalım acil konuşmamız gereken konu?
Sadece seni görmek istemiş olamaz mı?
Neyse lütfen.
Tamam. Geçen gün ofisimde Asena ile yaşanan o saçma sapan olaydan sonra çok rahatsız oldum. Arkandan gidip özür bile dileyemedim. İçimde kaldı.
Sorun değil. Ben çok önemsemedim zaten canım. Boş ver sen de unut gitsin.
Benim unutup boş vermem çok zor. Zaten o günden sonra bir sürü şey yaşandı arka arkaya.
Ne demek o, ne oldu?
Biz Asena'yla boşanmaya karar verdik.
Boşanmaya mı karar verdiniz?
Evet.
Nasıl? Bana söyledikleri yüzünden mi? Ay yok artık canım, daha neler.
Yok yok. Seninle alakası yok. Yani aslında var. Da yok.
İnsan bilmece gibi konuşmasana. Lafı dolandırmadan anlatmayı öğrenememişsin hala.
Tamam. Ee, <clears throat> anlatıyorum o zaman.